An gelir, paldır küldür, yıkılır bulutlar Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet O eski, o eski heyecan ölür An gelir, biter muhabbet Şarkılar susar, heves kalmaz, şateraban ölür Şarabın gazabından kork, çünkü fena kırmızıdır. Kan tutar, tutan ölür, tutan ölür. Sokaklar kuşatılmış, karakollar taranır. Yağmurda bir militan ölür. An gelir, ömrünün hırsızıdır. Her önem pişman olur, Hep yanlış anlaşılmıştır. Hayalleri yasaklanmış. An gelir, şimşek yalar masmavi dehşetiyle siyaset meydanını. Direkler çatırlar yalnızlıktan. Sehbada pir sultanım. Son umut kırılmıştır taftanın ardındaki. Ne selam artık, ne sabah. Kimseler bilmez, neredeler namlı masal sevdaları. Evvel zaman içinde, kalbur saman ölür. Kubbeler, tavuklar baki, çeşmelerden akar sinan. An gelir, la ilahe illallah, kanuni Süleyman ölür. Görünmez bir mezarlıktır zaman. Şairler dolaşır saf saf denhalarında şiir söyleyerek kim duysa korkudan ölür. Tahrip gücü yüksek sahtli bir bombadır patlar. An gelir Atilla İlhan ölür.